Önce gözlerini gördüm yalnızlığının ortasında. Sonra kokun kapladı dört bir yanımı. Yıllardır tanıdığım bu kadın hangi sahranın ortasındaki serap, hangi savaşın gazisi, hangi gecenin sabahıydı? Daha kaç şiirde seni anlatırım bilmiyorum. Kaç kez geçerim Boran sokağından. Kim bilir kaç kez severim güzel saçlarını. Yüzünde silinmeyen bir acı, dilinde bizim şarkımız. Aklında değişmeyen gerçekler. Gelmez bir daha giden günler. Gerçi son kez görsem güzel gözlerini, yine yetmez biliyorum. Bırakalım şimdi. Çocuklar anlatsın Boran sokağını.